Evet arkadaşlar, yine ben ve şu an şeye geldim. Blom gezegenine geldim. Az önce Quantum'dan çıktım. Birkaç yeri gezdim arkadaşlar ve sürekli server FPS 30. Yani nazar değmesin ama şu an <laughs> Star Citizen'de çok keyif alıyorum. Teknik açıdan ve görevleri de göreceğiz artık, ne kadar iyi olduğunu göreceğiz. Ama yine de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şu an erken saatler olduğu için yukarıda gördüğünüz gibi 434 kişi şartta oynuyor ve şu an bulunduğum sunucuda sadece 23 kişi var. Çoğu acaba Stanton'da mı başladı? Bana öyle geliyor. Orada belki durumları daha kritik. Ama neyse, akşama göreceğiz. Hala 30 kalıyorsa o zaman muazzam bir şey. Ama şunu gördüm ben. Biz EP2'da oynadığımızda oyuncu sayısı maksimum 600'dü. 500 demelerine rağmen ama 600'de oynadık. Bu sefer ama gerçekten cap 500'de öyle gözüküyor. Ve sunucu sayısını aslında EP2'de şöyle yaptılar. 6 tane Pyro için, 4 tane Stanton içindi. Ama şimdiki live patch'te 5 tane Pyro'da ve 5 tane Stanton'da. Yani Stanton'da bir tane eklediler ama Pyro'dan bir tane aldılar. Umarım bu iyi bir fikirdi. Göreceğiz ama. Şimdi burada az önce dediğim gibi, önceki videomdaki dediğim gibi görevi bitirdim ve bitirince daha çok görevler çıkıyor tabii ki karşıma. Yine bir low risk target var. Bu da 40.000 getiriyor arkadaşlar. Ama ben başka bir şey yapmak istiyorum. Şu gezegene bir inelim olmazsa. Need someone taken out. Pilot in distress. Bunlar pilot şeysi. Uzayda savaşıyorsunuz sanırım. Bu we are track them to remote outpost near Shepard. Okay. Burada bir outpost iniyorum ve sanırım bununla ilgili bir video yapmıştım ben. Aynen. Son birkaç günde falan. Sana buraya gitmiştim ben. Shepard's Rest diye, aynen. Orayı biliyorum ben ama yine gidelim. Bakalım bu sefer NPC'ler ne kadar iyi çalıştığını orada da görelim. Ve bu hata geri döndü ama galiba ya da bende bir tek var. Böyle üstüne bakıyorsunuz, doluyor. Ondan sonra atlamak istediğinde olmuyor. Tekrar üstüne bakıyorsunuz. Ondan sonra yine oluyor. Yalnız bu oyunu oynadığınızda şey açın arkadaşlar. Müziği açın yani. Kesinlikle yani tavsiye ediyorum. Oyuna ayrı bir hava katıyor. Çoğu kişi kapatıyor ya, şeyi, müziği biliyorum. Ama bence çok çok daha şey oluyor. Immersive oluyor. Okey, şimdi bir bu outpost'a da bir bakalım şimdi. Ama bu sefer Hazırlık bir şekilde. İyi hazırlandım yani. Geldim buraya. Şimdi buradaki outpostlar bana saldıracak mı? Çünkü burası hangi bölge oluyor onu merak ettim şimdi. Prosperity mi acaba? Aa, bir oyuncu var. Evet, şimdi biraz tehlikeli. Oyuncu olursa sıkıntı. Evet, kırmızı oldu. Nasıl, ne gemi? Aa, Mirai Guardian. Mirai Guardian. Bu yeni çıkan bir gemi arkadaşlar. Bu şey nasıl desem, çok hani savaş capital gemilere karşı herhalde bunu kullanacağız. Çünkü bunun silahları bayağı güçlü yani. Ve yavaş bir gemi ama sanırım. Medium size olması lazım. Sanırım şu an 260 dolara satılıyor. Yeni çıktı yani, bu patch'le beraber yeni çıktı. Ve aslında bu patch'in çıkması sırf bu gemi yüzünden söyleyeyim size. Bu sales event bu sene olsun diye life'ı çıkardılar. Evet. Bence öyle. Çünkü her live patch'te bir gemi satıyorlar. Aa, bunlar bana saldırır mı şimdi bilmiyorum ama orada ne var? Bu da bir gemi. Allah Allah. Bu çok geç radarıma çıktı. Evet, o Mirai Guardian'e saldırıyor. Ne ki bu? Hangi gemi? Bu da bir... Yo, olamaz. Bu başka bir gemi. Ben oraya gitmek istemiyorum, yoksa beni de şey yaparlar yani. Beni yerler orada. Bu buna saldırıyor. O da Mirai Guardian. Bu da başka bir gemi. Ufak bir gemi. Bu Titan galiba. Avenger Titan.
Belki adam benim gibi sadece görevini yapmak istiyordu. Neyse ben de şey yapayım. Aslında çok da akıllı bir şey yapmıyorum şu an ama insem mi inmesem mi? İnersem benim gemime saldıracak. Eminim. Aşağıda NPC'ler var. Onlar savaşırken ben hemen işimi halledeyim diye düşünüyorum.
Landing complete.
Bir de kalkanlarımı vereyim. Kalkanlarım... Ha şey diyeyim ben.
Shields online.
Komple. Ah ah bence çok iyi bir fikir değil ama yine de sırf yayın için, YouTube için neler yapıyorum. Paramı kaybedeceğim. Üstümdeki eşyaları kaybedeceğim. <laughs> Evet, müzik harika. Beni rahat bırakın. Beni rahat bırakın. NPC nasıl çalışıyor ona bir bakayım. Şu an beni görmediler galiba. İlginç. Niye ateş etmiyorlar? Şimdi düşman değil mi acaba? Olmaz. Mantıksız olur. Hı? Oğlum niye ateş etmiyorsun bana? Neutralize Wilford diyor. Burada bir kişi mi var? Sadece bir kişi mi öldürmem lazım? Ben pardon. Jeton düştü. Bunlar şu an düşman değil ama bunu öldürürsem kesin hepsi o zaman bana ateş edecek. Öyle gözüküyor. Okey. Yine görevleri okuyayım ben. Evet. Kesin öldürmem lazım. Sorry bro ama Biraz fazla gibi. Şimdi bunu öldürürsem, yani aşağı mı insem? Aşağı inersem hepsi buraya gelecek. Oha. Evet. Evet. <laughs> Düşündüğüm gibi oldu. Shit. Okey. Abi eşyaları da güzel. Bayağı heavy armor var bunda. Aslında bunları toplayıp da satabiliriz. Şimdi gülen olacak biliyorum. Kim güldüğünü de biliyorum. <laughs> Ama satarsak çok para kazanıyoruz. Yani şu an her şey resetlendi. Bir görev yapıyorsak komple şey yapalım ha. Oh, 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 hayır, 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 hayır. Ah! Hayır. Nasıl bir yere geldim? Oh. No. Oh. Hadi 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 çık buradan. Dur. Sakin. Sakin. Öldüm. Oh fuck. <sighs> Aslında bir tek o adamı öldürüp gidebilirdim. Gemime geri dönebilirdim. Bir saniye. Gemi derken ben yatakta respawn seçtim. Yanlış hatırlamıyorsam. Respawn seçtim. Lütfen. Unutmadım herhalde. Öyle hatırlıyorum. Hangarımda sanki respawn yeri olarak oraya seçtim. Ama az önce yani NPC'ler çok güzel şey yapıyor ya, saldırıyor. Çok akıcı bir şekilde görür görmez direkt ateş etti. Ya bunu birkaç kere söyledim zaten ama insan inanamıyor. Yes. Abi bu Star Citizen ne sandınız ya? Bug mı olur bu oyunda?
Yalnız çıplak gene ne yapacağım ki şimdi, o da var. Bir dahaki sefere buraya eşyalarımı koyacağım. Aynen. Hatamdan öğrendim. <laughs> Bir dahaki sefere oraya yedek eşya koyacağım. Peki böyle dışarı çıkarsam yakıyor mu beni? Buranın güneşi. Ben o eşyalarımı istiyorum kesinlikle yani. Ama nasıl yapacağım onu? Evet, bu gemiyle tabii ki NPC'leri de öldürebilirim aslında.
Takeoff complete.
FPS biraz çöktü burada. Hangi deliğe düşmüştüm? Şuradakine galiba. Gemi de bayağı ağır. Sanki karak uçuyorum. Bir saniye şöyle yapayım. Şöyle <laughs> iniş yapayım. Şuraya biraz daha yakın. Abi bu ne ya? Gemi niye bu kadar hantal? Karaktan daha beter. Kapı nerede açılıyordu? Aşağı kapı buradan açılıyordu. O zaman şöyle çevireyim ben. Şimdi NPC'ler bana saldırmıyor. O da ilginç. Aslında benim düşman olduğumu biliyorlar. Veya acaba ölünce şey mi oluyor? Resetleniyor mu acaba? Neyse göreceğiz az sonra. Şöyle bir dışarı çıkayım. Oo.
Shields hit.
Ne oluyor? Neyle ateş etti? Grenade de galiba. What? Aa, şimdi birileri bana saldırıyor işte. Bu kadar şey. Çok ilginç bir şekilde buraya düştü. Loot. Ya bunlar da kendilerini bir şey sanıyorlar ya. Ulan gemimi oraya bıraktım. Adamsan gel aşağı, burada savaşalım. He, ne oldu? Sanki arkadaşlar biraz şu an sinirleniyorum ya. Farkındayım.
Okey. Bu bir hata galiba. Başka bir yerden çıkamıyorum. Başka bir yerden çıkamıyorum. Okey. O zaman evet. GG arkadaşlar. Buradan devam edemiyorum. Oh no. Sakın buraya düşmeyin. Bunu da size öğretmiş oldum. <laughs> Göstermiş oldum. Neyse. Bir dahaki sefere yine görüşürüz. Hadi hoşça kalın.